Nikola Tesla meşhur olmuştu.
Ve Mark Twain'le arkadaştı.
And he's friends with Mark Twain, he's friends with all manner of ambassadors and ballerinas and prima donnas, and he's really kind of at the height of society.
Her türlü elçiyle, balerinle, primadonnalarla gerçekten de toplumun zirvesindeydi.
Dehanın çoğu kez bir bedeli vardır. Tesla garip saplantılara yakalandı. Yaralı güvercinlere yardım etme ve sağlıklarına geri kavuşturma ihtiyacı hissetmesi gibi.
He has an infirmary for them right outside his bedroom window where he's trying to heal, some that have broken wings, broken legs.
Onlar için yatak odasının camının önünde bir revir vardı. İşte orada kırık kanatları, kırık ayakları falan iyileştirmeye çalışıyordu.
And in fact, at one point he actually refers to one bird as his wife.
Ve hatta bir noktada bir kuştan karısı olarak bahsediyordu.
And he said, when she died, the inventive spirit left.
O öldüğünde mucit ruhun onu terk ettiğini söyledi.
Tesla mikroplardan korkardı. Ellerini sürekli yıkaması gerekirdi. Her şeyi üçlü yapardı. Ve New Yorker Otel'de üçe bölünebilen bir sayısı olan bir odada kalma kararında çok katıydı.
He demanded the room 3327 where he lived for 10 years.
3327 numaralı odayı istedi. Burada 10 yıl geçirecekti.
He always requested 9 napkins, and if he had bread or something, he cut into 9 3 times 3 pieces.
Hep 9 peçete isterdi ve eğer ekmek falan yiyecekse 9 dilime, 3x3 kesilirdi. Hatta tabakların sayısı bile veya odasına gelen havlular bile genelde 3 veya 9 taneydi.
Even the number of dishes he had, the number of towels he received in his room, 3, 9.
Tesla hiç evlenmedi ve cinsel ilişki yaşamadığını iddia etti.
He had a horrible affliction against women with pierced ears.
Kulağı delik kadınların karşısında korkunç bir ızdırap duyardı.
He couldn't stand the sight of pierced ears and jewelry and pearl earrings.
Delik kulaklara ve mücevhere katlanamazdı.
He said, just set his teeth on edge.
Ve dedi ki inci küpeler dişlerini kamaştırıyormuş.
It was almost like fingers on a chalkboard for him to see pearl earrings.
Bir inci küpe görmek tahtaya parmak sürtülmesi gibiymiş.
Saplantıları ve takıntılarına rağmen Tesla olağanüstü mucit zekasını her zaman kullanabiliyordu. 1898'de uzaktan kumandayı icat etti. Madison Square Garden'da 2 metre uzunluğundaki radyo dalgayla kontrol edilen bir tekneyle gösteri yaptı. Riverside, Kaliforniya'daki sakin bir gölde bir model tekne filosu yelken açarken Tesla'nın eseri canlı ve iyi.
Bu Tesla'nın 100 yıl önce yaptığına çok benziyor.
Bu teknelerin içinde Tesla'nın 20. yüzyıl başında akıl ettiği uzaktan kumandanın temel parçaları bulunuyor. Kumanda cihazının içindeki pil bir osilatöre güç verir. O da bunu bir radyo dalga sinyaline dönüştürür. Radyo dalgası teknedeki küçük bir alıcıya iletilir. O da elektrik sinyali bir motora gönderir. Vericiden alıcıya giden radyo dalgasının sinyalini değiştirmek motorun kolunu değişik yönlere de oynatır. Bir joystick kullanarak operatör radyo sinyalini ve tekneyi kontrol eder.
Tesla'nın uzaktan kumanda prensipleri bugün televizyondan cephelerde istihbarat için kullanılan insansız hava araçlarına, uzayda çalışan uydulara kadar her yerde görülebiliyor. Tesla'nın icatlarının çoğu topluma faydalı olsa da, öngörü güçleri de karanlık bir yola saptı. Daha korkutucu ve yıkıcı istikametlere. Doğadaki en kuvvetli güçlerden biri depremdir. Bu gücün bir silah olarak kullanıldığını hayal edin. Bazıları Tesla'nın keşfetmiş olabileceğine inanıyor.
The Tesla earthquake machine is a mechanical oscillator, which is basically a machine that produces vibrations.
Tesla deprem makinesi mekanik bir osilatördü. Basitçe titreşim üreten bir makine.
And by producing these vibrations, the machine could be made to resonate with different structures.
Ve bu titreşimleri üreterek makine değişik yapılarla rezonansa girebilirdi.
Osilatör makinesinin dayandığı prensip şudur. Uyarıldığında her maddenin bir rezonans frekansı olduğu. Eğer frekans tutturulup osilatör makinesi gibi bir dış güç tarafından arttırılırsa, her malzeme parçalarına ufalanabilir. Washington'daki Tacoma Narrows Köprüsü'nün 1940'ta yıkılması bu prensibi ortaya koydu. Köprünün etrafında esen rüzgar frekansı tam tutturup, çelik köprünün ritmik bir hareketle çılgınca sallanmasına neden oldu. Nihayet köprü yıkıldı.
To demonstrate the power of resonance, we're going to see what happens to a wine glass as it vibrates to its breaking point.
Rezonansın gücünü göstermek için kırılma noktasına kadar titreyen bir şarap kadehine ne olacağına bakalım.
First, I'll start the glass vibrating and use a microphone connected to an oscilloscope to see what frequency the glass vibrates at.
Önce bardağı titreştirip osiloskopa bağlı bir mikrofonla bardağın hangi frekansta titreştiğine bakıyoruz. Sonra o frekansı bir sinyal üreticiye gireceğim.
I'll then set the frequency on a signal generator,
O da bir yükseltici aracılığıyla sinyali bir hoparlöre aktaracak.
which is going to play it back through an amplifier into a speaker.
Kadeh saniyede 400'den fazla hareket edeceğinden hareketi yavaşlatmak için bir elektronik flaş kullanacağız.
Because the glass is going to be moving more than 400 times per second, we'll be using a strobe light in order to slow down the motion. Now, this is going to be loud, so I have to wear some protection.
Bu gürültülü olacağından kendimi korumalıyım.
As the vibration increases in intensity, the glass will start to move more and more, and eventually it can't take it anymore.
Titreşimlerin yoğunluğu arttıkça kadeh daha fazla hareket etmeye başlayacak ve en sonunda artık dayanamayacak.
So as I turn up the volume, the glass will break.
Sesi açtığımda kadeh kırılacak.
Bu gördüğümüz minik bir deprem gibiydi. Tesla'nın deprem makinesi bunu çok daha büyük bir ölçekte yapabilir.
1898'de Tesla bir alarmlı saatten büyük olmayan ayarlanabilir frekanslı bir osilatör yarattığını iddia etti ve inşaat halindeki bir binada kullanma denemesinden bahsetti.
Birkaç saniyede binanın titremeye başladığını hissettim. 10 dakika daha devam etseydim binayı sokağa yıkabilirdim. Aynı cihazla Brooklyn Köprüsü'nü bir saatten kısa bir sürede East River'a indirebilirdim.
Belki de cihazla sonraki deneyler Pandora'nın kutusunu açmıştı.
Bir efsaneye göre küçük osilatörünü çalıştırır. Bazıları deprem makinesi diyordu. Ve aşağı Manhattan'ı titretmeye başlar. Ve onlar da Manhattan Polis Departmanı'nı arar ve polis gelir. Kapıyı yumruklarlar. Laboratuvarına zorla girerler ve bir çekiçle makinayı kırarken görürler. Düğme sıkışmış, kapatamamış.
1934'te Tesla bir ölüm ışını tasavvur etti. Fikri milyonlarca volt elektrik yüklenmiş yoğunlaştırılmış parçacık ışınlarını havaya ateşlemekti. Bu da düşman filosundaki uçakları 400 kilometre öteden indirebilirdi.
Tesla insanları bu ölüm ışını fikriyle dehşete düşürdü. Yani ismi bile bilim kurgu gibi geliyor, öyle değil mi?
Tesla son yıllarını New Yorker Otel'de iki küçük odada geçirdi. Bugün 3327 numaralı oda, onun odalarından biri, hayatının son 10 yılında işgal ettiği daracık boşluğu gösteriyor.
Tesla oteldeki odasında yalnız öldü. Tam olarak ne zaman öldüğünü bile bilmiyorlardı. Çünkü insanlar onu birkaç gündür görmüyordu. Nihayet bir kat hizmetlisi öldüğünün ertesi günü odasına girdi ve cesedini buldu.
Ama 86 yaşındaki ölümü öğrenildiğinde Birleşik Devletler Hükümeti bilimsel çalışmalarına el koydu.
Öldüğü sırada makalelerinde ne olduğuna dair büyük bir endişe vardı. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın ortasıydı ve Nazilerin bunu ele geçirmesinden korkuluyordu.
Hükümetin iddia ettiğine göre Tesla'nın makaleleri incelendikten sonra 1952'de serbest bırakıldı ve sonra da Yugoslavya'da Belgrad'a gönderildi. Şu anda da orada Nikola Tesla Müzesi'nde bulunuyorlar. Ne var ki çoğu bazı makalelerinin hala kayıp olduğuna inanılıyor.
O makalelerde ne olduğunu kim bilebilir? Belki de çok hassaslardır. Belki de gerçekten ölüm ışını planı vardı. Ve bunun halka bildirilmemesi gerekir. Müthiş bir gizem. Nikola Tesla'nın makalelerini kim aldı?
Bu makalelerde ne olduğunu hiç öğrenemeyebiliriz.
Bildiğimizse yeniden değerlendirilen eserleri gösteriyor ki bazı fikirleri zamanının bir asır ötesindeydi. Hatta 100 yıldan uzun bir süre önce Tesla yeşillenmişti bile. Birleşik Devletler günde 20 milyon varil petrol tüketiyor ve benzin fiyatı sürekli yeni rekorlar kırıyor. Bir asır önce Tesla fosil yakıtların geleceğini gördü.
Eğer güç elde etmek için yakıt kullanırsak, sermayemizden yeriz ve onu hızla tüketiriz. Bu yöntem barbarca ve boş yere müsrifçedir ve sonraki nesillerin çıkarı için durmamız gerekir.
Tesla toplumun yenilenemeyen yakıtları tüketme hızından endişeleniyordu. Kömür, petrol daha yeni çıkıyordu ve başka bir enerji kaynağı bulma ihtiyacı duyacağımız bir zamanı öngördü.
Tesla şimdi yenilenebilir enerji dediğimiz şeyin geliştirilmesini bekliyordu. 1901'de ışıma enerjisinin kullanımı için bir aygıtın patentini aldı. Patent güneşten ve diğer ışıma enerjisi kaynaklarından bahsediyor. Kozmik ışınlar gibi.
Nikola Tesla uzaydan gelen, güneşimizden gelen neredeyse sonsuz bir enerji tedarikimizin olduğunu ilk fark edenlerden. Eminim bugün her türlü uygulamanın güneş enerjisiyle çalıştığını görse hiç de şaşırmazdı.
Tesla ayrıca jeotermal enerjiye de önem verdi. 1931'de New York Times'a gönderdiği Geleceğin Enerji Usulü başlıklı bir makalesinde dünyanın doğal enerjisinin nasıl kullanılacağını inceledi.
Tek yapılması gereken bu muazzam jeotermal enerjiyi kullanabilmek için uzun kazıkları yere gömebilmenin ekonomik ve hızlı bir yolunu bulabilmek.
Bir son teknoloji araba üreticisi Tesla'nın çevreci öngörüsüne hürmet gösteriyor, adını alarak. San Carlos, Kaliforniya'daki Tesla Motors, pille giden bir Tesla Roadster üretiyor. Sıfırdan 100 kilometreye 3.9 saniyede çıkıyor. Tesla'nın AC indüksiyon motorunun bir versiyonunu kullanarak tek damla benzin kullanmadan 300 kilometreden fazla gidiyor. Tesla ayrıca bir çevreci ışıklandırma öncüsüydü. 1893 Chicago Dünya Fuarı'nda Tesla bir floresan ampul sergiledi. Edison'un akkor ampullerinden daha düşük sıcaklıkta ve daha uzun süre yanıyordu. Bugünkü uzun ömürlü, verimli ışıklarının atası.
Bu orijinal bir Edison ampul. Bu filament karbondan ve içinden elektrik geçirildiğinde ısınır. Bu ısı da beyaz bir ışık üretir. Bu ampule giren enerjinin yarıdan fazlası ışık yerine ısı üretiyordu. Bu yüzden çok verimsizdi. Tesla sonuç olarak farklı bir prensiple çalışan, ısı üretmeyen bir lamba geliştirdi. Işığı bir ampulün içindeki gazla üretiyordu. Elektrik uçlarından ampule girer, içinde elektrotlar bulunur. Ve elektrik girdiğinde gaz uyarılır ve içeride tutuşarak tübün içindeki bütün boşluğu ışıtır. Sonuç olarak ışık daha parlaktı, daha derindi ve Edison'un ampulünden daha verimliydi. Modern floresan ışığı aynı prensiple çalışır. İçinde yüksek voltajla uyarılan gaz vardır. Ve bu Tesla'nın hala kullanılan bir prensibidir.
Tesla'nın başka hangi fikirleri zamanının çok ötesindeydi? Tarih bu dahiyi göz ardı etmiş olabilir ama bugün yeniden keşfediliyor.
İnanıyorum ki bir gün Tesla'nın eserlerini yine inceleyeceğiz ve o çok güvendiği sırları keşfetmeyi başaracağız.
Nikola Tesla, modern dünyayı bugünkü haline getirdi. Tabii birçok insanın nihayet bunu anlaması uzun yıllar aldıysa da sanırım belki de bu artık değişiyor.
Tesla'nın bıraktığı asıl miras bir mucidin yaratıcı ruhu. Düşünceden hiçbir sınır tanımamak. Gerçekten her şeyin mümkün olduğuna inanıyordu.
Bırakın doğruları gelecek söylesin ve herkesi eserlerine ve başarılarına göre değerlendirsin. Bugün onların olsun ama uğrunda çok uğraştığın gelecek benimdir. Nikola Tesla.